İkinci mebhas, İnsanın saadet ve şekavetine medar beş nükteden ibarettir. Ahsen-i takvimde yaratıldığı ve ona gayet cami bir istidat verildiği için esfel-i safiliğinden ta âlâ-i illiyine, ferşten ta arşa, zerreden ta şemse kadar dizilmiş olan makamata, meratibe, derecata, derekata girebilir ve düşebilir bir meydan-ı imtihana atılmış, nihayetsiz sukut ve suuda giden iki yol onun önünde açılmış bir mucize-i kudret ve netice-i hilkat ve acube-i sanat olarak şu dünyaya gönderilmiştir. İşte insanın şu dehşetli terakki ve tedennisinin sırrını beş nüktede beyan edeceğiz. Birinci nükte, İnsan kainatın ekser envaına muhtaç ve alakadardır. İhtiyacatı alemin her tarafına dağılmış, arzuları ebede kadar uzanmış. Bir çiçeği istediği gibi koca bir baharı da ister. Bir bahçeyi arzu ettiği gibi ebedi cenneti de arzu eder. Bir dostunu görmeye müştak olduğu gibi Cemil-i Zülcelal'i de görmeye müştaktır. Başka bir menzilde duran bir sevdiğini ziyaret etmek için o menzilin kapısını açmaya muhtaç olduğu gibi berzaha göçmüş yüzde doksan dokuz ahbabını ziyaret etmek ve firak-ı ebediden kurtulmak için koca dünyanın kapısını kapayacak ve bir mahşeri acayip olan ahiret kapısını açacak, dünyayı kaldırıp ahireti yerine kuracak ve koyacak bir kadir-i mutlakın dergahına ilticaya muhtaçtır. İşte şu vaziyette bir insana hakiki mabud olacak, yalnız her şeyin dizgini elinde, her şeyin hazinesi yanında, her şeyin yanında nazır, her mekanda hazır, mekandan münezzeh, acizden müberra, kusurdan mukaddes, nakstan mualla bir Kadir Zülcelal, bir Rahim-i Zülcemal, bir Hakim-i Zülkemal olabilir. Çünkü nihayetsiz hacat-ı insaniyeyi ifa edecek ancak nihayetsiz bir kudret ve muhit bir ilim sahibi olabilir. Öyleyse mabudiyete layık yalnız O'dur. İşte ey insan, eğer yalnız O'na abd olsan, bütün mahlukat üstünde bir mevki kazanırsın. Eğer ubudiyetten istinkaf etsen, aciz mahlukata zelil bir abd olursun. Eğer enaniyetine ve iktidarına güvenip, tevekkül ve duayı bırakıp tekebbür ve davaya sapsan, o vakit iyilik ve icat cihetinde arı ve karıncadan daha aşağı, örümcek ve sinekten daha zayıf düşersin. Şer ve tahrip cihetinde dağdan daha ağır, taundan daha muzır olursun. Evet ey insan, sende iki cihet var. Birisi icat ve vücut ve hayır ve müsbet ve fiil cihetidir.
Diğeri tahrip, adem, şer, nefi ve infial cihetidir. Birinci cihet itibarıyla arıdan, serçeden aşağı, sinekten, örümcekten daha zayıfsın. İkinci cihet itibarıyla dağ, yer, göklerden geçersin. Onların çekindiği ve izharı aciz ettikleri bir yükü kaldırırsın. Onlardan daha geniş, daha büyük bir daire alırsın. Çünkü sen iyilik ve icat ettiğin vakit yalnız vüs'atin nispetinde elin ulaşacak derecede, kuvvetin yetişecek mertebede iyilik ve icat edebilirsin. Eğer fenalık ve tahrip etsen, o vakit fenalığın tecavüz ve tahribin intişar eder. Mesela küfür bir fenalıktır, bir tahriptir, bir ademi tasdiktir. Fakat o tek seyyiye bütün kainatın tahkirini ve bütün esma-i ilahiyenin tezyifini, bütün insaniyetin terzilini tazammun eder. Çünkü şu mevcudatın âli bir makamı, ehemmiyetli bir vazifesi vardır. Zira onlar mektubat-ı Rabbaniye ve merayâ-yı Sübhaniye ve memurin-i ilahiyedirler. Küfürse onları ayinedarlık ve vazifedarlık ve manidarlık makamından düşürüp, abesiyet ve tesadüfün oyuncağı derekesine ve zeval ve firakın tahribiyle çabuk bozulup değişen mevat-ı faniyeye ve ehemmiyetsizlik, kıymetsizlik, hiçlik mertebesine indirdiği gibi bütün kainatta ve mevcudatın ayinelerinde nakışları ve cilveleri ve cemalleri görünen Esma-i İlahiye'yi inkarla tezif eder ve insanlık denilen bütün Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin cilvelerini güzelce ilan eden bir kaside-i manzume-i hikmet ve bir şecere-i bakiyenin cihazatını cami, çekirdek misal bir mucize-i kudret-i bahire ve emanet-i kübrayı uhdesine almakla yer, gök ve dağa tefevvük eden ve melaikeye karşı rüchaniyet kazanan bir sahibi mertebe-i hilafet-i arziyeyi, en zelil bir hayvan-ı faniye-i zailden daha zelil, daha zayıf, daha aciz, daha fakir bir derekeye atar ve manasız, karmakarışık, çabuk bozulur bir adi levha derekesine indirir. Elhasıl, nefs-i emmare, tahrip ve şer cihetinde nihayetsiz cinayet işleyebilir. Fakat icat ve hayırda iktidarı pek azdır ve cüz'idir. Evet, bir haneyi bir günde harap eder, yüz günde yapamaz. Lakin eğer enaniyeti bıraksa, hayrı ve vücudu tevfik-i ilahiyeden istese, şer ve tahripten ve nefse itimattan vazgeçse, istiğfar ederek tam abd olsa, o vakit Yübeddilullahu seyyiatihim hasenat sırrına mazhar olur. Ondaki nihayetsiz kabiliyeti şer, nihayetsiz kabiliyeti hayra inkılap eder. Ahsen-i takvim kıymetini alır, alâ-yı illiyine çıkar. İşte ey gafil insan, bak Cenab-ı Hakk'ın fazlına ve keremine. Seyyiyeyi birken bin yazmak, haseneyi bir yazmak veya hiç yazmamak adalet olduğu halde bir seyyiyeyi bir yazar, bir haseneyi on, bazen yetmiş, bazen yedi yüz, bazen yedi bin yazar. Şu nükteden anla ki o müthiş cehenneme girmek cezayı ameldir, aynı adildir. Fakat cennete girmek mahz-ı fazıldır. İkinci nükte, İnsanda iki vecih var. Birisi enaniyet cihetinde şu hayatı dünyeviyeye nazırdır. Diğeri ubudiyet cihetinde hayatı ebediyeye bakar. Evvelki vecih itibarıyla öyle bir biçare mahluktur ki sermayesi yalnız ihtiyardan bir şare, saç gibi cüz'i bir cüz'i ihtiyari ve iktidardan zayıf bir kesp ve hayattan çabuk söner bir şule ve ömürden çabuk geçer bir müddetçik ve mevcudiyetten çabuk çürür küçük bir cisimdir. O haliyle beraber kainatın tabakatında serinmiş, hadsiz envaan, hesapsız efradından nazik, zayıf bir fert olarak bulunuyor. İkinci vecih itibarıyla ve bilhassa ubudiyete müteveccih, aciz ve fakr cihetinde pek büyük bir vüs'ati var. Pek büyük bir ehemmiyeti bulunuyor. Çünkü Fatır Hakim, insanın mahiyeti maneviyesinde nihayetsiz azim bir aciz ve hadsiz cesim bir fakr derc etmiştir. Ta ki kudreti nihayetsiz bir kadir-i rahim ve gınası nihayetsiz bir gani-i kerim bir zatın hadsiz tecelliyatına cami, geniş bir ayine olsun. Evet, insan bir çekirdeğe benzer. Nasıl ki o çekirdeğe kudretten manevi ve ehemmiyetli cihazat ve kaderden ince ve kıymetli program verilmiş, ta ki toprak altında çalışıp ta o dar alemden çıkıp geniş olan hava alemine girip Halık'ından istidat lisanıyla bir ağaç olmasını isteyip kendine layık bir kemal bulsun. Eğer o çekirdek suyu mizacından dolayı ona verilen cihazat-ı maneviyeyi toprak altında bazı mevat-ı muzırrayı celbine sarf etse, o dar yerde kısa bir zamanda faidesiz tefessü edip çürüyecektir. Eğer o çekirdek o manevi cihazatını fâligul habbi ve neva'nın emri tekvinisini imtisal edip hüsnü istimal etse, o dar alemden çıkacak meyvedar koca bir ağaç olmakla küçücük cüz'i hakikati ve ruhu manevisi büyük bir hakikat-ı külliye suretini alacaktır. İşte aynen onun gibi insanın mahiyetine kudretten ehemmiyetli cihazat ve kaderden kıymetli programlar tevdi edilmiş.
Eğer insan şu dar alem-i arzide hayatı dünyeviye toprağı altında cihazat-ı maneviyesini nefsin hevesasına sarf etse, bozulan çekirdek gibi bir cüz'i telezzüz için kısa bir ömürde, dar bir yerde ve sıkıntılı bir halde çürüyüp tefessüh ederek mesuliyeti maneviyeyi bedbaht ruhuna yüklenecek, şu dünyadan göçüp gidecektir. Eğer o istidat çekirdeğini İslamiyet suyuyla, imanın ziyasıyla, ubudiyet toprağı altında terbiye ederek evamir-i Kur'aniyeyi imtisal edip cihazat-ı maneviyesini hakiki gayelerine tevcih etse, elbette alem-i misal ve berzahta dal ve budak verecek ve alem-i ahiret ve cennette hadsiz kemalat ve nimetlere medar olacak bir şecere-i bakiyenin ve bir hakikati daimenin cihazatına cami, kıymetdar bir çek ve revnaktar bir makine ve bu şeceri kainatın mübarek ve münevver bir meyvesi olacaktır. Evet, hakiki terakki ise insana verilen kalp, sır, ruh, akıl, hatta hayal ve sair kuvvelerin hayatı ebediyeye yüzlerini çevirerek her biri kendine layık hususi bir vazife-i ubudiyetle meşgul olmaktır. Yoksa ehli dalaletin terakki zannettikleri hayatı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerinin her çeşitlerini, hatta en süflisini tatmak için bütün letaifini ve kalp ve aklını nefs-i emmareye musahhar edip yardımcı verse, o terakki değil sukuttur. Şu hakikati bir vakıa-i hayaliyede şöyle bir temsilde gördüm ki, ben büyük bir şehre giriyorum. Baktım ki o şehirde büyük saraylar var. Bazı sarayların kapısına bakıyorum. Gayet şenlik, parlak bir tiyatro gibi nazarı dikkati celbeder, herkesi eğlendirir bir cazibedarlık vardı. Dikkat ettim ki o sarayın efendisi kapıya gelmiş, itle oynuyor ve oynamasına yardım ediyor. Hanımlar yabani gençlerle tatlı sohbetler ediyorlar. Yetişmiş kızlar dahi çocukların oynamasını tanzim ediyorlar. Kapıcı da onlara kumandanlık eder gibi bir aktör tavrını almış. O vakit anladım ki o koca sarayın içerisi bomboş. Hep nazik vazifeler muattal kalmış. Ahlakları sukut etmiş ki kapıda bu sureti almışlardır. Sonra geçtim. Bir büyük saraya daha rast geldim. Gördüm ki kapıda uzanmış vefadar bir it ve kaba, sert, sakin bir kapıcı ve sönük bir vaziyet vardı. Merak ettim. Niçin o öyle, bu böyle? İçeriye girdim. Baktım ki içerisi çok şenlik. Daire daire üstünde ayrı ayrı nazik vazifelerle saray ehli meşguldürler. Birinci dairedeki adamlar sarayın idaresini, tedbirini görüyorlar.
Üstündeki dairede kızlar, çocuklar ders okuyorlar. Daha üstünde hanımlar gayet latif sanatlar, güzel nakışlarla iştigal ediyorlar. En yukarıda efendi, padişahla muhabere edip halkın istirahatını temin için ve kendi kemalatı ve terakkiyatı için kendine has ve ulvi vazifelerle iştigal ediyor gördüm. Ben onlara görünmediğim için yasak demediler. Gezebildim. Sonra çıktım, baktım. O şehrin her tarafında bu iki kısım saraylar var. Sordum, dediler. O kapısı şenlik ve içi boş saraylar kafirlerin ileri gelenlerinindir ve ehli dalaletindir. Diğerleri namuslu Müslüman büyüklerinindir. Sonra bir köşede bir saraya rast geldim. Üstünde Said ismini gördüm, merak ettim. Daha dikkat ettim, suretimi üstünde gördüm gibi bana geldi. Kemali taaccübümden bağırarak aklım başıma geldi, ayıldım. İşte o vakıayı hayaliyeyi sana tabir edeceğim. Allah hayretsin. İşte o şehirse hayat-ı içtimaiye-i beşeriye ve medine-i medeniyeti insaniyedir. O saraylar her birisi birer insandır. O saray ehli ise insandaki göz, kulak, kalp, sır, ruh, akıl gibi letaif ve nefs ve heva ve kuvve-i şeheviye ve kuvve-i gadabiye gibi şeylerdir. Her bir insanda her bir latifenin ayrı ayrı vazife-i ubudiyetleri var. Ayrı ayrı lezzetleri, elemleri var. Nefis ve heva, kuvve-i şeheviye ve gadabiye bir kapıcı ve it hükmündedirler. İşte o yüksek letaifi nefis ve hevaya musahhar etmek ve vazife-i asliyelerini unutturmak elbette sukuttur, terakki değildir. Sair cihetleri sen tabir edebilirsin. Üçüncü nükte. İnsan fiil ve amel cihetinde ve sayi maddi itibarıyla zayıf bir hayvandır, aciz bir mahluktur. Onun o cihetteki daire tasarrufatı ve malikiyeti o kadar dardır ki elini uzatsa ona yetişebilir. Hatta insanın eline dizginini veren hayvanat-ı ehliye, insanın zaaf ve aciz ve tembelliğinden birer hisse almışlardır ki, yabani emsallerine kıyas edildikleri vakit azim fark görünür. Ehli keçi ve öküz, yabani keçi ve öküz gibi. Fakat o insan infial ve kabul ve dua ve sual cihetinde şu dünya hayatında aziz bir yolcudur ve öyle bir kerime misafir olmuş ki, nihayetsiz rahmet hazinelerini ona açmış ve hadsiz bedi masnuatını ve hizmetkarlarını ona musahhar etmiş. Ve o misafirin tenezzühüne ve temaşasına ve istifadesine öyle büyük bir daire açıp müheyya etmiştir ki, o dairenin nısfı kutru, yani merkezden muhit hattına kadar gözün kestiği miktar, belki hayalin gittiği yere kadar geniştir ve uzundur. İşte eğer insan enaniyetine istinad edip hayatı dünyeviyeyi gayeyi hayal ederek derdi maişet içinde muvakkat bazı lezzetler için çalışsa gayet dar bir daire içinde boğulur gider. Ona verilen bütün cihazat ve alat ve letaif ondan şikayet ederek haşirde onun aleyhinde şehadet edeceklerdir ve davacı olacaklardır. Eğer kendini misafir bilse, misafir olduğu Zat-ı Kerim'in izni dairesinde sermayeyi ömrünü sarf etse, öyle geniş bir daire içinde uzun bir hayat-ı ebediye için güzel çalışır ve teneffüs edip istirahat eder. Sonra âlâ-i illiyine kadar gidebilir. Hem de bu insana verilen bütün cihazat ve alat ondan memnun olarak ahirette lehinde şehadet ederler. Evet, insana verilen bütün cihazat-ı acibe şu ehemmiyetsiz hayat-ı dünyeviye için değil, belki pek ehemmiyetli bir hayat-ı bakiye için verilmişler. Çünkü insanı hayvana nispet etsek görüyoruz ki insan cihazat ve alat itibarıyla çok zengindir. Yüz derece hayvandan daha ziyadedir. Hayatı dünyeviye lezzetinde ve hayvani yaşayışında yüz derece aşağı düşer. Çünkü her gördüğü lezzetinde binler elem izi vardır. Geçmiş zamanın elemleri ve gelecek zamanın korkuları ve her bir lezzetin dahi elem-i zevali onun zevklerini bozuyor ve lezzetinde bir iz bırakıyor. Fakat hayvan öyle değil. Elemsiz bir lezzet alır, kedersiz bir zevk eder. Ne geçmiş zamanın elemleri onu incitir, ne gelecek zamanın korkuları onu ürkütür. Rahatla yaşar, yatar, Halık'ına şükreder. Demek ahsen-i takvim suretinde yaratılan insan, hayatı dünyeviyeye hasrı fikretse, yüz derece sermayece hayvandan yüksek olduğu halde, yüz derece serçe kuşu gibi bir hayvandan aşağı düşer. Başka bir yerde bir temsille bu hakikati beyan etmiştim. Münasebet geldi, yine o temsili tekrar ediyor. Şöyle ki, bir adam bir hizmetkarına on altın verip mahsus bir kumaştan bir kat elbise yaptır emreder. İkincisine bin altın verir, bir pusula içinde bazı şeyler yazılı, o hizmetkarın cebine koyar, bir pazara gönderir. Evvelki hizmetkar on altınla âlâ kumaştan mükemmel bir elbise alır. İkinci hizmetkar divanelik edip evvelki hizmetkara bakıp cebine konulan hesap pusulasını okumayarak bir dükkancıya bin altın vererek bir kat elbise istedi. İnsafsız dükkancı da kumaşın en çürüğünden bir kat elbise verdi. O bedbaht hizmetkar seyyidinin huzuruna geldi ve şiddetli bir tedip gördü ve dehşetli bir azap çekti. İşte edna bir şuuru olan anlar ki ikinci hizmetkara verilen bin altın bir kat elbise almak için değildir. Belki mühim bir ticaret içindir.
Aynen onun gibi insandaki cihazat-ı maneviye ve letaif-i insaniye ki her birisi hayvana nispeten yüz derece inbisat etmiş. Mesela güzelliğin bütün meratibini fark eden insan gözü ve taamların bütün çeşit çeşit ezvak-ı mahsusalarını temyiz eden insanın zaikayı lisaniyesi ve hakayıkın bütün inceliklerine nüfuz eden insanın aklı ve kemalatın sair cihazları, aletleri nerede? Hayvanın en basit yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş aletleri nerede? Yalnız şu kadar fark var ki hayvan kendine mahsus bir amelde, münhasıran o hayvanda bir cihazı mahsus ziyade inkişaf eder. Fakat o inkişaf hususidir. İnsanın cihazat cihetiyle zenginliği şu sırdandır ki, akıl ve fikir sebebiyle insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve inbisat peyda etmiştir. Ve ihtiyacatın kesreti sebebiyle çok çeşit çeşit hissiyat peyda olmuştur. Ve hassasiyeti çok tenevvü etmiş ve fıtratın camiyeti sebebiyle pek çok makasıda müteveccih arzulara medar olmuş ve pek çok vazife-i fıtriyesi bulunduğu sebebiyle alat ve cihazatı ziyade inbisat peyda etmiştir. Ve ibadatın bütün envaına müstait bir fıtratta yaratıldığı için bütün kemalatın tohumlarına cami bir istidat verilmiştir. İşte şu derece cihazatça zenginlik ve sermayece kesret elbette ehemmiyetsiz, muvakkat şu hayat-ı dünyeviyenin tahsili için verilmemiştir. Belki şöyle bir insanın vazife-i asliyesi, nihayetsiz makasıda müteveccih vezaifini görüp, aciz ve fakr ve kusurunu ubudiyet suretinde ilan etmek ve külli nazarıyla mevcudatın tesbihatını müşahede ederek şehadet etmek ve nimetler içinde imdadat-ı rahmaniyeyi görüp şükretmek ve masnuatta kudret-i Rabbaniye'nin mucizatını temaşa ederek nazarı ibretle tefekkür etmektir. Ey dünyaperest ve hayat-ı dünyeviyeye aşık ve sırrı ahsen-i takvimden gafil insan! Şu hayat-ı dünyeviyenin hakikatini bir vakıa-yı hayaliyede eski Said görmüş. Onu yeni Said'e döndürmüş olan şu vakıa-yı temsiliyeyi dinle. Gördüm ki ben bir yolcuyum. Uzun bir yola gidiyorum. Yani gönderiliyorum. Seyyidim olan zat bana tahsis ettiği altmış altından tedricen birer miktar para veriyordu. Ben de sarf edip pek eğlenceli bir hana geldim.
O handa bir gece içinde on altını kumara mumara, eğlencelere ve şöhretperestlik yoluna sarf ettim. Sabahleyin elimde hiçbir para kalmadı. Bir ticaret edemedim. Gideceğim yer için bir mal alamadım. Yalnız o paradan bana kalan elemler, günahlar ve eğlencelerden gelen yaralar, bereler, kederler benim elimde kalmıştı. Birden ben o hazin haletteyken orada bir adam peyda oldu. Bana dedi, bütün bütün sermayeyi zayi ettin. Tokada da müstahak oldun. Gideceğin yere de müflis olarak elin boş gideceksin. Fakat aklın varsa tevbe kapısı açıktır. Bundan sonra sana verilecek baki kalan on beş altından her eline geçtikçe yarısını ihtiyaten muhafaza et. Yani gideceğin yerde sana lazım olacak bazı şeyleri al. Baktım nefsim razı olmuyor. Üçte birisini dedi. Ona da nefsim itaat etmedi. Sonra dörtte birisini dedi. Baktım nefsim müptela olduğu adetini terk edemiyor. O adam hiddetle yüzünü çevirdi gitti. Birden o hal değişti. Baktım ki ben tünel içinde sukut eder gibi bir süratle giden bir şimendifer içindeyim. Telaş ettim. Fakat ne çare ki hiçbir tarafa kaçılmaz. Garaipten olarak o şimendiferin iki tarafında pek cazibedar çiçekler, leziz meyveler görünüyordu. Ben de akılsız acemiler gibi onlara bakıp elimi uzattım. O çiçekleri koparmak, o meyveleri almak için çalıştım. Fakat o çiçekler ve meyveler dikenli mikenli, mülakatında elime batıyor, kanatıyor, şimendiferin gitmesiyle müfarakatından elimi parçalıyorlar. Bana pek pahalı düşüyorlardı. Birden şimendiferdeki bir hademe dedi, beş kuruş ver, sana o çiçek ve meyvelerden istediğin kadar vereceğim. Beş kuruş yerine elin parçalanmasıyla yüz kuruş zarar ediyorsun. Hem de ceza var, İzinsiz koparamazsın. Birden sıkıntıdan ne vakit tünel bitecek diye başımı çıkarıp ileriye baktım. Gördüm ki tünel kapısı yerine çok delikler görünüyor. O uzun şimendiferden o deliklere adamlar atılıyorlar. Bana mukabil bir delik gördüm. İki tarafında iki mezar taşı dikilmiş. Merakla dikkat ettim. O mezar taşında büyük harflerle Said ismi yazılmış gördüm. Teessüf ve hayretimden eyvah dedim. Birden o han kapısında bana nasihat eden zatın sesini işittim. Dedi, aklın başına geldi mi? Dedim. Evet geldi. Fakat kuvvet kalmadı. Çare yok. Dedi, tevbe et, tevekkül et. Dedim, ettim.
Ayıldım. Eski Said kaybolmuş. Yeni Said olarak kendimi gördüm. İşte o vakıa-yı hayaliyeyi, Allah hayretsin, bir iki kısmını ben tabir edeceğim. Sair cihetleri sen kendin tabir et. O yolculuksa alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, gençlikten, ihtiyarlıktan, kabirden, berzahtan, haşirden, köprüden geçen ebedül abad tarafına bir yolculuktur. O altmış altınsa altmış sene ömürdür ki, bu vakayı gördüğüm vakit kendimi kırk beş yaşında tahmin ediyordum. Senedim yok. Fakat baki kalan on beşinden yarısını ahirete sarf etmek için Kur'an-ı Hakîm'in halis bir tilmizi beni irşad etti. O hansa benim için İstanbul'muş. O şimendiferse zamandır. Her bir yıl bir vagondur. O tünelse hayat-ı dünyeviyedir. O dikenli çiçekler ve meyvelerse lezaiz-i nameşruadır ve lehviyat-ı muharremedir ki, mülakat esnasında tasavvur-ı zevaldeki elem kalbi kanatıyor. Müfarakatında parçalıyor. Cezayı dahi çektiriyor. Şimendifer hademesi demişti, beş kuruş ver, onlardan istediğin kadar vereceğim. Onun tabiri şudur ki, insanın helal sayi ile meşru dairede gördüğü zevkler, lezzetler keyfine kâfidir. Harama girmeye ihtiyaç bırakmaz. Sair kısımları sen tabir edebilirsin.